Ben bunun hikayesini de çok seviyorum arkadaşlar bu oyunun, bakın. Şöyle ortamımız. Bunun hikayesini de çok seviyorum bu arada. <laughs> Hoşuma gidiyor abim. Hem de çok hoşuma gidiyor. Öyle böyle değil. <laughs> Marvel's Guardians Galaxy yani aksiyonla şeyi bir araya katmışlar hikayeyi. Farklı o senkronizasyonları bir araya katmışlar yani hikaye bütünlüğünü. Çok güzel olmuş. Bakın of anam be. Merhaba arkadaşlar, selamünaleyküm ve aleykümselam ya. Bugün konumuz Halo Infinite. Halo Infinite nasıl bir oyun? Arkadaşlar Halo Infinite FPS'si düz ama akıyor. Yani belli bir sayıda Atomic Heart gibi değil. Yani belli bir düşman Atomic Heart'ın kendine özel bir mekaniği o zaten. Düşman ölse de ölmez, yani öldürsen de bitmiyor. Sürekli geliyor, o kaçman gerekiyor. O kendine ait bir mekanik o zaten. Çoğu oyunda yok o mekanik. Halo Infinite'de düşmanlar belli bir sayıda ve onları öldürdükten sonra sabit belli bir sayıda, belli bir sayıda ve onları öldürdükten sonra bir daha gelmiyor. O bölge temizlenmiş oluyor. Ama yani şöyle haritada bazı yerlerde gittiğiniz geldiğiniz zamanlarda yeniden çıkıyor mu? Çıkmıyor diye biliyorum. Daha doğru çıkmıyor, çıkmıyor. Yani Halo Infinite'de öyle bir özel güzellik de var. Büyük ihtimal Atomic Heart'ta o yok. Mesela düşmanı öldürdüğün yerde, mesela bazı görevli düşmanı öldürdüğün yerde geriye dönersen bazı yerlerinde oluyor, bazı yerlerinde olmayabiliyor. İşte açık alanlarda mesela Atomic Heart'ta öyle. İşte ne bileyim. Halo Infinite'deki silahlar su tabancası gibi aslında <laughs> çok güzel. Hani benim daha çok hoşuma gidiyor. Hani çoğu silaha göre silah güzel yani. Hani uzaysal savaş silahları daha çok. Uzay savaş silahları, böyle lazerler, mazerler filan. Onları güzel detaylar bunu almışlar. Halo Infinite çok güzel bir oyun. Şöyle yani düşünce ölmemesi güzel bir mekanik. Hani akıcılığı sağlıyor. Ha ben bayağı realistik arıyorum, gerçekçilik arıyorum diyorsanız düşerken de böyle ölmesine, işte ne bileyim o insansız can gitmesine. Mesela Mafia Definitive Edition'da araba gittikçe, araba çarptıkça arabanın canlarından da gidiyor. Bu özellik GTA San Andreas'ta şeyde vardı. Araba dengeli bir şekilde tırı arabayı sürmede vardı yani hani çarpma en az hasarla gitme de vardı. İşte bunu Mafia Definitive Edition'da tüm bölümlerde, tüm harita içinde de yapmışlar. Mesela Halo Infinite'de de dönecek olursak Halo Infinite'deki araçlarda ya onda da var ama onda aracın gücünü göstermiyor. Yani araç çok darbe alırsa onu kendin belirlemen gerekiyor. O bir tercih. Daha iyi. Yani hazırcılıktan kurtulmak lazım arkadaşlar. O da güzel bir şey.
Halo Infinite'yi beğenmiyorum diyenler yanlış düşünüyorlar. Çok güzel bir oyun. Hikayesini, atmosferini hiç anlayınca, içine girince devamlı ilk başta zorlanırsın. Çok FPS ya FPS düşmanları çok fazla hikayesinde. Ama alıştıktan sonra çok mutlu oluyorsunuz. Ya çok keyifli geliyor. <laughs> O yüksek bloklar, alçak bloklar size zevk veriyor onlar. Bunu bilin yani. Bilim kurgu, fantastik, savaş hepsi içinde olan bir oyun. Halo 5 Guardians daha hazırcıydı ama Halo Infinite daha güzel olduğunu, daha çok emekle daha da zevk alındığını ben size söyleyeyim. Önemli olan zoru başarmak. Zoru başardıktan sonra zaten zevk alırsınız. Ve onunla dava atarsınız. <laughs> Arkadaşlar merhabalar. Selamünaleyküm. Aleyküm selam ya. Şimdi FIFA yapacağım. 2022. Daha kararlı oynayacağım. Bir iki maç yapacağım, sonra başka şeyler yaparım. Ders bağlı falan bakalım nasip. Öyle. <laughs> Yeneceğim ama seni. FIFA'da. Online oyuncu. Sen nahı yedin. Hadi hoşçakalın. Günah benim, suç benim. Kurdum bırak bu düş benim. Bu kendime verdiğim rüşveti. Kurdum elimde bir düşlerim var. Günah benim, suç benim. Kurdum bırak bu düş benim. Kendime verdiğim rüşvetim. Kurdum elimde bir düşlerim var, var. Günah benim, suç benim. Kurdum bırak bu düş benim. Bu kendime verdiğim rüşvetim. Kurdum elimde bir düşlerim var. Günah benim, suç benim. Kurdum bırak bu düş benim. Düş benim.